Ey sevgili! Sana geldim ey sevgili. Dünyaya dair bütün dertlerden arınıp sana geldim. Huzuruna geldim. Bütün kirli maskeleri atıp doğduğum andaki gibi çırılçıplak, günahsız ve masum. Ne zamandır suç oldu ey sevgili böyle müptela olmak. Elde kalan birkaç satırla avunmak, içine atmak ve sustukça susmak. Ya yol ver, haykırayım sevdamı dağlara, taşlara, ormana, bozkıra veya dipsiz göllere, uçsuz bucaksız denizlere ve dahi hayallere. Al, bu şarkı senin olsun ey sevgili. Hasretler vuslata kavuşsun, senin olsun bu bağlar, bu incili kaftan. Yarılsın bu nehir ey sevgili. Peşinde koşarken yakalanayım gazabına. Zannetme iman ederim, gayrı haya yok bana. Kırıp direncimi, vurdun kalbime kelepçeni. Sürükledin peşinde sonu gelmeyen nöbetlerde. Hapsedip kalbine, sıkıca kilitleyip mahkum ettin günlerce aç susuz o sinende. Odamı aydınlatan şu titrek mum, ah bu zindan, demir parmaklıklar ve yolunu gözlerken biten görüş günleri. Doğar mı güneş ey sevgili bir gün benim de hücreme? Kırılır mı dilimin kilidi veya sökülür mü kalbinin inadı? Sana geldim ey sevgili. Dünyaya dair bütün dertlerden arınıp sana geldim. Huzuruna geldim. Bütün sahte maskeleri atıp doğduğum andaki gibi çırılçıplak, günahsız, masum. Aç kapıyı ey sevgili. Sana geldim.